Babamla kısacık bir tatil yaptık. Bu sabah geldik. İlk işim sana bu mektubu yazmak oldu. Seni çok özledim canım kardeşim. Acele cevap yaz demiyorum. Acele görüşmeyi diliyorum.
Lamia?
Hoş geldiniz.
Neden cezaevine geldiğimde görüşmek istemedin benimle?
İstemedim.
Neden?
Ben dışarıdayken de sizinle görüşmek istemiyordum ki. Bunu uzun uzun konuştuk. Oraya kadar zahmet etmişsiniz ama hiç gerek yoktu.
Seni çok özledim.
Bana böyle şeyler söylemeyin artık. Geçmişte yaşananlar unutuldu.
Unutuldu mu gerçekten?
Ben unuttum, sildim her şeyi, bitti gitti. Yaptığınız çok yanlış. Artık siz evli bir adamsınız. Bunu sakın unutmayın.
Evlendiğim için benden nefret ediyorsun.
Ama nefret de bir duygu belirtisidir. Ben artık size hiçbir şey hissetmiyorum Kenan Bey.
Değişmişsin.
Artık ellerimde ömür boyu çıkmayacak kan lekeleri var. Artık yıldızlardan da uzak bir yerdeyim. Çok uzaklardayım. Çok.
Lamia! Lamia dur!
Afiyet olsun.
Lamia'nın odasına yeni eşya alalım baba.
Alalım.
Hiç gerek yok gerçekten. Yatağım, dolabım, her şeyim var.
O zaman bir televizyon alalım.
Şöyle büyük ekran, plazma. <laughs> Tamam Macide, çok koyma bana.
Bana da az koy Macide abla.
Baş üstüne.
Sağ ol Gülay.
Afiyet olsun.
Hadi kızım buyur.
Ben çok utanıyorum böyle sizinle.
Bak kızacağım ama. Ne varmış utanacak?
Macide ablalara ayıp oluyor, nispet yapar gibi. Güçlerine gidiyordur.
Başımıza onca iş açtılar. Bir de alınganlık mı yapacaklar? Laf. Onların yüzünden olmadı mı her şey? Onlar getirmedi mi o ayyaşı bu eve?
Önün arkasından konuşmayın, günahtır.
Lamia, kızım, sen bizi büyük bir dertten kurtardın. Kimse yapmazdı senin yaptığını. Hiç kimse.
Hı hı.
Sen o yeri hak ettin. Rahat rahat otur, yemeğini de afiyetle ye. Hadi bakayım. Hadi dedim.
Ha, tuz yok mu masada? Otur. Macide. Macide.
Buyurun Cemil Bey.
Buradaymış ya. Tuzluk isteyecektik, sağ ol.
Gülay. Ağlama evladım. Ne olur üzme kendini. Paşanın densizliği o. Başka bir şey değil.
Bu kadar da olur mu baba ya? Çok kanıma dokunuyor ya, çok.
Şeytan diyor, al tabakları teker teker geçir kafalarına. Saygısız şeyler ne olacak?
Macide sus. Yangına körükle gitme.
Daha ne kadar susacağız İlyas? Rasim'i öldürdü diye bir madalya takmadıkları kaldı şu kıza ya. Olur mu öyle şey gözümüzün içine baka baka? Ayıptır ya. Baş köşeye oturttukları yetmiyormuş gibi bir de bize servis yaptırıyorlar.
Olsun der gibi ne oluyor ya?
Biz insanlık yaptık. Mahkemede Lamia aleyhine şahitlik ettik. Onların bize yaptıklarına bak.